Neden geldi abi?
Cevap vereydin iyi de. Valo edit atsam izleyip yorumlar mısın rica etsem izlerim. Reddit'e bakacağız zaten. Hatta Reddit'e sallarsan orada izlerim.
Ya çek lan şunu ben.
Sen Store'dan geldim. İyi yayınlar abla. Aleykümselam, hoş geldin canım.
Hoş geldin.
Kamerayla çek kardeşim. Hatta kamerayı bana ver bir dakika. Mikrofonu al. Bakın buradan kameraya saldırı geldi. Tutturmayı hedeflediler. Kamerayı parçalamaya çalıştılar arkadaşlar.
Abi, ya.
Buradan mikrofonu bana tutuyorsun değil mi? Cam şişe attılar buraya. Kafamıza geliyordu. Böyle bir saldırı yaptılar buradaki karaktersizler.
Niye ki ama yani? Neden yani?
Ya
Ne yani sanki?
Polise şikayet et. Kamera kaydı var.
Aynen ama işte.
Tamam abi ama biz şurada yapıyoruz, kafamıza şey atıyorlar. Bu doğru mu sizce? 200 kişi millet izliyor abi. Engel.
Ne alaka, onu şişe atmasını gerektirir mi ya?
Vallahi ya. Sanki yalan bilgi
Hayır biz şurada kafamıza cam şişe attılar. Beyefendi cam.
Yayınlar abla boklu Emir geldi. Hoş geldin Emir. <laughs> Onu hatırladım sana.
Nasıl?
Hoş geldin.
Hayır bu doğru mu? Hayır parçalansa, hayır yaralansak doğru mu?
Doğru ve yanlış Adam bağırıyor, kim o ha ha diye bağıran?
Ha ha diye bağıran bizden değil.
Git oraya neymiş ya?
Başka bir insan, bilmiyoruz onu.
Senden göre kan git öte şurada esnaf, ben esnaf, bu esnaf rahatsız kardeşim.
Tamam esnafla bizim bir işimiz yok.
Sokakta da mı yürüyemeyecek adam?
Bak şurada var ya, Altınbaş var ya beyefendi.
Bak baba. Bak bu adam Git kardeşim.
Niye ağlattım ya?
Git öte.
Ya bitirdik.
Git.
Allah Allah.
Küfür mü ediyorsun? Biz kapattık da niye küfür ediyorsun?
Son 2 ayda doğalgaza zam yapıldı.
Bak abicim ben sana abini dinleteyim. Bak şekere 500 600 zam diyor. Ekmeğe diyor 700 zam diyor. Ne doğalgazı? Bak abin diyor bak. Çimentoya %500 diyor. Şekere %100 diyor bak. Ecevit abin diyor. Sen bunlara söyle onu.
Neden geldi abi?
Yorumsuz.
Bayağı hazırlıklı gelmiş abi.
Anladın?
Ya çek şunu
Elektrik gitti zannettim.
Allah.
Oğlum ne güzel sekti lan.
Abi konuşmak istemiyorsan gelmeyeceksin amına koyayım.
Hayır hayır.
Niye mikrofona tekme atıyorsun yani?
Yorum da yapmayacaksın yani.
Edit'i Discord ölüyorum amına koyayım. Edit'i Discord'dan atsam olur mu ya? Olur. Photo chat'e atarsan olur canım. Photo chat değil pardon.
Klip video ses
Klip video ses linki atarsan olur.
Ya sen ne yapıyorsun? Sen niye vuruyorsun ya? Bir dakika. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Baba.
Gel buraya Tarık. Tarık gel buraya, gel.
Kaçıyor bir de.
Gel. Ağzına sıçtım terbiyesiz. Ne vuruyor mikrofona? Şerefsiz.
Korku oyunu oyna, korku oyunu. Bugün gireceğiz zaten canım. Korku oyunu. Ona geçen dediniz bu mu korku diye, oyun daha başlamamıştı. Vallahi kendimi yırtacaktım ya. Hayır, sponsorlu oyun olsa neyse. Sponsorlu oyun da değil. Anladın mı? Hani niye yarandırmaya çalışayım? Korku oyunu lan o. Bir başlasın, bekleyeyim mi? Bugün başlayacak hatta zaten. Yavaş yavaş.
Heyecanlı yerinde kalmıştı.
Aynen.
Ağzına sıçtım köpeği.
Attım tamam. Tamam canım, bu videodan sonra bakacağım.
Gel buraya gel.
Abi aha
gel, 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 gel.
Bırak çocuğu bırak.
Şöyle bir daire.
Ne?
Rusça sövdü lan.
Ne oldu? Rusça mı sövdü o?
20 sene oldu abi. 20 senedir Tayyip Erdoğan başla mı? Başla. Yaptı mı? Yaptı. Ama artık gitmenin vakti geldi. Bak sen gördün, bak sen gördün. Bir saniye ben bir konuşayım.
Araya girme de felfele olmasın. Ha, girme.
Bak ben bir konuşabilir miyim? Bir saniye, bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir dakika bir konuşabilir miyim? Bir konuş.
Bir de sen niye burada şey yapıyorsun ki?
Ya bak sen
hep kışkırtıyorsun.
Niye işine gelmedi abi?
Milleti kışkırtıyorsun sen.
Niye işine gelmedi?
Hayır sen kışkırtıyorsun. Bak.
Ne alakası var abi? Adamlar sizsiniz.
Senin babanın günü doldu mu?
Ben benim babam sen ne anlatıyorsun lan?
Benim
Ne anlatıyorsun oğlum? Ne anlatıyorsun?
Sakin, sakin.
Yaşınız kaç olmuş hala memlekette oy kullanıyorsunuz ya. Ne ayaksınız oğlum?
<laughs> Ne alakalı?
Sakin ol. Kaç yaşına gelmişsiniz hala oy kullanıyorsunuz. Memleketi bu duruma düşürenler sizsiniz ha. Bu da memleketi duruma düşürenler sizsiniz. Abi.
Hani Müslümanım diyorsunuz ya. Ben Hristiyanım. Ben bu saatten sonra Hristiyanım abi. Ben Müslüman değilim. Niye öyle dedim? Niye öyle dedim?
Sen Müslüman değilsen burada neyin?
Ben Müslümanım.
Tamam.
Ben bu saatten sonra değilim.
Tamam olma.
Sana ne?
Dur bir saniye.
Haklı abi adam bence.
Evet.
Yani sana ne harbiden?
Az kalabalık yapma.
Senin de
Şimdi 6 F4 ben oyunun amına koyayım. Oynamayacağım.
Ne az kalabalık yapma. Sen ne konuşuyorsun?
Tamam görüşüne öyle ben. Madem Müslüman değilsen o zaman Müslüman ülkeden git başka bir ülke yaşa.
O zaman ben
Ne alaka amına koyayım ya?
Abi.
O hani.
Ne alaka? Nasıl bir kafadasın oğlum sen?
İnsanların artık birbirine saygısı kalmadı ki.
Neredesiniz abi ya?
Bırak ne yapıyorsa yapsın adam ya.
Arap ülkesi ya. Tövbe estağfurullah.
Hey bana bak. Sen kimsin?
O zaman kilisede
Sen kimsin? Senin zaten şiven farklı. Sen nerelisin?
Ben Almanya'dan gelmiş.
Bana ne?
Vatanı seven bir evladım.
Almanya'dan geldiysen sen burada oy kullanıyor musun?
Tamam. Kullanıyorum.
Kullanıyor musun?
Evet kullanıyorum.
He?
Evet.
Hangi partiye oy veriyorsun sen?
Sana ne? AK Parti, MHP.
AK Parti. Hadi buyur.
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 Ne oldu?
Abi neden yurt dışında yaşıyorsunuz? Onu konuşalım.
Ben burada yaşıyorum.
Görüşünüzü alalım.
Ben burada yaşıyorum. 20 yıldan beri buradayım.
Almanya'dan geldim dedin.
Evet, 20 yıldan beri buradayım.
Yaşındasınız?
40 yaşındayım.
40 yaşındasınız.
Evet.
Orada doğdunuz, büyüdünüz.
Evet.
Abi şey yapmayalım. Şimdi abinin görüşlerine katılmayabilirsiniz ama bu ülkede yaşama sen diyemezsiniz. Herkesin dini özgürlüğü var.
Bu ne demek yani? Madem Hristiyanları çok seviyorsa gideceksin Hristiyan ülkede yaşayacaksın.
Kardeşim.
Tamam, beğenmiyorsan, çok açlık çekiyorsan git onların yanında.
Ya abi vallahi kendimi tokatlayacağım şimdi lan. Gidebilecek paramız yok çünkü amına koyayım ya. Gidemiyorlar çünkü, anladın mı? Ya şehirler arası yolculuk yapamıyoruz abi. Bu nasıl bir kafa ya?
Ay kendimi şimdi bir şey yapacağım.
Senin gibi millet Avrupa'da 2000 euro almıyor.
Bak elini indir. Elini indir.
Millet burada acından ölüyor.
Milyona düşürmüş ya.
Sen araba Araba kuyruğunu boş ver.
Bunu 2,5 milyona çıkarsın.
Sen burada ekmek bekleyen adama bak.
Tamam.
Amca kaç yaşındasın?
Ya yaş önemli değil arkadaş.
70. 72 yaşındaki adam niye ekmek sırasında bekliyor?
Spor için geliyor, spor için, ekmek için değil o.
Ya
evden buraya yürüyor, buradan eve yürüyor ya, spor.
Abi Allah'ını
Spor ya, sen niye bekliyorsun?
Hadi o sıra için. Bu amca evinde abdestini alıp namaz kılması lazım. Spor için mi geliyorsun amca?
Tabii canım.
Ne sporu ya?
Elini
Adam İsmail YK ya. Harbiden lan benziyordu ha.
Vicdanına koy. Daha ucuz olduğu için gel.
Ben ucuz olduğu için geliyorum. Spor için olur mu? Spor yapsam yürürüm daha bari.
Biz sisteme oyluyoruz.
Yürürüm daha
Sistemi değiştirmeye çalışıyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı, Başbakan Meral Akşener.
Peki şunu soracağım. Ben farklı bir
72 22 ne oğlum? Bayağı çekişmeli ha.
şehirden geldim. Tokat'a geldik. Tokat'ta insanların halinden memnun olduğunu gözlemledim. Bunu neye bağlı?
Ah be Sinan Oğan.
Abi
Dön bakalım.
Ah be kral.
Dönder kamerayı. Dönder kamerayı. Millet halinden memnun. Görüyor musun? Bak, görüyor musun milletin halinden memnun?
Hiç kimsenin yüzü gülmüyor.
Bak. Patates için buradan kalkıyorlar karşıya kadar. Köylerden buraya 6 lira 7 liraya patates almaya koşuyorlar. Niye ucuz patates var diye.
Patates.
Anlatabildim mi?
Dış güçler yapıyormuş işte. Sorduğum zaman öyle söylüyorlar.
Hangi? Dış minnaklar. Dış minnaklar.
Görüşürüz. Eyvallah. Gel abi gel. Gel gel gel. Sana soralım. Senin
İhtiyacı bile yok.
Abi küfür etmeye gerek yok. Görüşünü bildirdi. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kime oy vereceksiniz?
Ya ya benim adayım.
Ne vereceğim benim adayım?
Sen bana mı kuvvetli?
Hayır, hayır. Pazarcılara dedi. Pazarcılara.
İşine gücüne bak bak. Terbiyesizlik yapma.
Pazarcılara söyle.
Karaktersiz herif.
Pazarcılara söyle hocam. Şey değil. Sana söyle.
Bak küfür etme.
Rica ederim.
Nereden duydu geldi oğlum o?
Karaktersiz herif.
Hiç gerek yok. Hocam hiç gerek yok. Abi bak hala küfür ediyorsun. Yapma gözünü seveyim.
Hep millet aç adam var ya, hiç aç mezar hiç gördün mü sen?
Bana değilim ben Tokatlıyım. Aç adam yok ülkede. Aç aç bana aç adam göster.
Bir sınır var.
Arkadaki adama baksana.
<laughs> Oh. Ekrana doğru herkes oh yapsın arkadaşlar.
Tam sınırı. Ondan bahsediyoruz.
Tamam Allah'a şükür.
Karnınız toktur eyvallah.
Tamam.
Siz tatile gittiniz mi Avrupa ülkelerinden birisi?
Avrupa ülkelerine ne işim var hemşerim?
Neden?
İşte.
Peki en son hangi tiyatroya gittiniz?
Neden? İşte öyle. Sen
Tiyatroda benim ne işim oluyor? Ben hiç sinema, minema benim işim olmaz hemşerim.
Hangi sinemaya gittiniz en son? En son hangi kitap okuduk abi?
Ben mi? Kur'an-ı Kerim okudum.
Peki eyvallah. Normal kitap okumadık yani.
Yok normal kitabın işim olmaz.
Peki Allah kabul etsin.
Ne zaman çağırdı kardeşim? Günaydın, senin haberin. Senin neden haberin var? Bak biz bu vatanı bekliyoruz. Bu bayrak diyor.
Aa bu dayıyı hatırladım lan.
Bayrak için biz ölüyoruz, sen demiyorsun. Bırak. Herkese ölürüm de vatan için. De.
Bunu izledik, bunu geçiyorum. Ben bu adamı katlanamam bir daha.
<laughs>
İçimizde şunlara bak. İsrail.
Kendisi karar veriyor.
O senin görüşün, bu kadar palavra atmaya gerek yok.
Niye palavra atayım beyefendi?
İftira atma arkadaşım. Bu senin görüşün.
Tamam, siz de kendi görüşlerinizi. Sen kendi görüşlerini söyleyebilirsin.
İftira atma.
Ekrana kim sıkıştırdı ya?
Seni mahkemeye vereceğim.
Bir şöyle yanlardan sıkıştırmış. Şu tutup çekesim.
Mahkemeye vereceğim.
Tamam çağır.
Cumhurbaşkanımıza iftira atıyor.
görüşünü söylüyor.
Ben kendi görüşümü söylüyorum. Dikkat ederseniz kendi görüşümü.
Sen kimsin ya? Sen bu adamı nereden getirdin ya?
Ben Türkiye Cumhur. Ben burada doğma büyüme buralıyım.
Ya bunu sen, bu buralı değil ya. Cumhurbaşkanı iftira atamaz.
Önemli değil. Türk vatandaşı mı değil mi?
Kardeşim Cumhurbaşkanı iftira atıyor.
İftira atmıyor. Sana soracağız.
İftira atıyorsa Sayın Cumhurbaşkanımız bana kendisi dava açabilir.
Cumhurbaşkanı iftira atamazsın sen.
Ne dedim?
Bunu sen mi getirdin hemşerim ya?
Ben doğma büyüme buralıyım kardeşim.
Ya bırak kardeşim ya, bırak bu işleri ya. Nasıl doğma büyüme buralısın sen?
Abi nasıl kafamı
Sen beni tanıyor musun?
Biraz yakın mı duruyorlar sanki?
Ne alaka lan? Sen beni tanıyor musun? Nereden geldin?
Sen beni tanıyor musun?
Sen beni tanıyor musun?
Sen beni tanıyor musun?
İnsan gibi
Cumhurbaşkanı'na iftira
Bu ne ya? Bütün herkes geldi.
Atmadı.
Polis. Çağır bir polis.
Git çağır polisi.
Ya takip ediyorum, duruyorsun orada.
Ya bırak Allah aşkına. Şimdi sana sorun, biz yapmıyoruz.
Sen provokasyon yapıyorsun.
Aman bunu da izlemeyeyim canım. Oldu yani. Eğlendim.